Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Brookhaven'de uçma hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce küçülmeniz gerekiyor. Bu arada arkadaşlar bazı kişiler yapıp bazı kişiler yapamayabiliyor. Bir iki denemeden sonra yapabiliyorlar. Hadi hemen göstereyim size. Arkadaşlar görüyorsunuz ki spawn bölgesindeyiz. Yani başlangıç. Şimdi çeşme yapışıyoruz. Şöyle ekrana yaklaştırıp gökyüzüne bakmamız gerekiyor. Şöyle. Olmuyor. Buradan yapamıyorum. Öbür yerden olması gerekiyor. Neyse arkadaşlar. Ee, siz yapıp eğer zıplarsanız uçmayı bozarsınız. O yüzden tekrar denemeniz gerekir. Şöyle. Hop. Olmuyor. Heh. Bakın arkadaşlar. Ay yükselemedim. Ya bozuldu. Ben şu an yapamıyorum. Heh. Bakın arkadaşlar uçuyorum. Ama siz farklı yönden giderseniz e, yanlış yaparsınız ve otomatikman düşersiniz. Arkadaşlar iyice yükseliyorsunuz. Sonra böyle gidiyorsunuz. Böylelikle e, otomatikman düşmezsiniz. Görüyorsunuz ki havada yüzüyorum bildiğiniz. Hiç kollarım hava e, uzanmış gitmiyorum. Böyle arkadaşlar işte. Çok güzel olmuş bence. Çok güzel. Siz de böylelikle uçma hilesini yapabilirsiniz. Çok zevkli ama kontrolü bayağı bir zor arkadaşlar. Ben zorlanıyorum. Mouse sayesinde biraz daha kolay yapıyorum. Ama sadece tuşlarla yaparsanız inanılmaz derecede zor olur. Böyle uçuyorum işte arkadaşlar. Bu arada Brookhaven'in sahtesi değil bu arkadaşlar. Çok güzel. Zıplayınca da bozuyorsunuz işte arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sağlık ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.